Selamlar arkadaşlar. Ben Yaparım kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Polo'ya kırmızı şerit yapacağım. Buna yaklaşık beş lira para verdim. Metresi iki liraydı. Bunu ilk önce böyle kesiyorum boyunca. Daha sonra nemli bir bez ile temizliyorum yapacağım bölgeyi. Şurasını ayarlamak için şu uçlarını kesiyorum. Dışarıda kalan kısımlarını. Yapıştıra yapıştırıyor gidiyorum. İleriki tarafın toz kapmaması için yavaş yavaş çekiyorum. Bu taraflar toz kapmamış oluyor o zaman. Arasına sıkıştırıyorum. Benim arabam böyle olduğu için. Yapıştırıp kaldırırsanız bant kalkabilir. Ona göre e, yapıştırıp bir daha kaldırmayın. Sonra kesiyorum. Daha sonra nemli bezle siliyorum tekrar. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, e, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.